Değerli katılımcılarım, analizlerimde kullandığım bütün matematiksel araçlara nasıl erişebileceğinizle ilgili olarak bir video hazırladım. Sizlerden gelen sorular karşısında hem YouTube tarafındaki eğitimlere hem de Udemy tarafındaki eğitimlere nasıl erişebileceğinizi bu analizin sonundaki video linklerinden birini yol haritası olarak yerleştiriyorum. İlginiz için teşekkür ediyorum. Şimdi hazırsanız günlük analiz rutinimize geçelim. Herkese bol kazançlar diliyorum. Değerli katılımcılar, hepinize güzel bir pazar diliyorum. Bu videoda BIST100 endeks analizini paylaşıyorum. Günlük grafik ve lineer ölçek çalışıyoruz. Grafikte görmüş olduğunuz yükseliş dönemi, hatta rally döneminden sonra yılbaşından itibaren bir bekleme süreci, aslında yatay bir bant da diyemeyeceğim, hafif aşağı eğimli bir süreç yaşıyoruz. Burada durumun iki tane özelliği var. Bakın, birincisi tepelerin ilk tepe burası, ikinci tepe daha aşağıda, üçüncü tepe daha aşağıda ve dördüncü tepenin henüz nerede oluşacağını bilmiyoruz. Bu alçalan tepeler yaklaşımı aslında hoş bir görünüm değil. İkincisi, diğer husus, ilk dip burada biliyorsunuz yılbaşından sonra ve sonra ikinci dip bu bölge. Şimdi eğer bundan sonra gelen üçüncü dip ikinci dipten daha aşağıda olsa idi, yani şu bölge burada değil de eğer şu bölgelerde gerçekleşseydi durum tamamıyla vahamete bürünürdü. Burası artık bir düşüş trend bölgesi diye çizmeye başlardık. Ancak olay nerede değişti? İşte tam dediğim gibi şu dipten sonra yapılmış olan yeni dip daha yukarıda olduğu için bir ümit doğurdu. Yani artık bir düşüş trendi değil de belki de daha sonrasında yükselen yeni dipler ve yeni tepeler şeklinde bir trend oluşumu gerçekleşebilecek ümididir bu. Peki bunun oluşabilmesi için ne gerekiyor? Hemen regresyon kanallarımızı yerleştirelim. Bakın. Şimdi regresyon kanallarında iki tane gördüğünüz gibi biri siyah renkli 233 gündür devam eden yükseliş ana regresyon kanalı bu. Diğeri ise bu ana regresyon kanalı içerisinde son 34 gündür yaşadığımız düşüş eğilimli regresyon, mavi renkli olan.
Çok net gördüğünüz gibi bu mavi renkli regresyon kanalı yukarı kırılmadan yeni bir tepe yapma ihtimalimiz yok. Değil mi? O zaman direkt olarak gidip regresyon kanal üst sınırını pazartesi için belirleyelim. Buyurun 5170. Endeksin kapanışı 5092. 5170 üzerine atmak bir günde gerçekleşmek zorunda değil. Endeks artı kapatabilir. Pazartesi için söylüyorum. Ki bu hafta zaten yarım bir hafta yaşanacak biliyorsunuz. Muhtemelen bu bölgelerde takılıp kalacağız bu şekilde. Yani yukarı yönlü olarak gidip de en yakın dönemde görmüş olduğumuz tepeyi geçme durumu biraz güç görünüyor gözüme. Çünkü neticede ortada bir belirsizlik var. Bayram tatili şudur budur derken çok da büyük risk alıp da piyasayı deli gibi yukarı çekmeyeceklerdir. Yani 5196 aslında bizim bayram sonrasında da üst sınırımız olacak. Yani 5196'nın üzerine geçildiğinde işte yeni bir tepe oluşma ihtimali doğacak. Bakın çok önemli bir şey anlatmaya çalışıyorum. Önümüzdeki günler 2-3 gün meselesi değil bu. Yani bir dinamikten bahsediyorum. Şu alçalan tepeler dinamiğinin birinci tepe, ikinci tepe, üçüncü tepe meselesi var ya. Dördüncü tepenin daha aşağıda oluşmasını, o ihtimali ortadan kaldırabilmesi için endeksin gidip yukarıda 5196'yı aştıktan sonra işte bu en yakın tarihli şu bölgeyi de geçmesi gerekecek. Burası 5000 biliyorsunuz artık 5500. 5500 üzerinde göreceğimiz bir tepe oluşumu olursa artık bu alçalan tepeler yapısı bozuldu diyeceğiz ve gerçekten seçim fiyatlamasına bağlayıp seçimden sonrasının satın alındığına işaret edecek. Bu hareketler gerçekleşmediği sürece, yani endeks gidip de şuraya çizeceğim bandı yukarı yönlü aşmadığı sürece biz burada sadece zaman geçiriyoruz. Yani seçime doğru işte anket sonuçları biraz daha belirginleşsin. Seçime biraz daha yaklaşalım. Kur ne yapacak onu bir görelim. Biliyorsunuz kurla da ilgili çok fazla spekülasyon dönüyor piyasada. Takip ediyorsunuzdur. Dolayısıyla asıl amaç işte bu belirsiz dönemi biraz daha veri yakalayabilene kadar oyalanarak geçirmek. O zaman şimdi çok kısa vadede bu mavi regresyon kanalının yukarı kırılması ve 5196'yı referans almalıyız.
5196 yukarı aşılırsa evet, nispeten biraz daha soluk almış oluruz ve gerçekten de 5400-5500 aralığına doğru bir hareketlenme ihtimalinden bahsederiz. Bu olmadıkça bu ihtimal yok. Peki endeks yukarı değil de bu içinde bulunduğumuz mavi renkli düşüş kanalı dahilinde devam ederse yoluna ne olur? Aşağı yönlü. Şu şekilde bir model çizeyim ben size. En fazla sıkışacağımız yer burası. Değerli katılımcılar, bakın en kötü ihtimal 25 Nisan ve sonrasında artık ya bu ana kanal desteğini aşağı yönlü kırarak uzaklaşmaya başlayacak endeks ya da artık yukarı yönlü bir hareket başlayayım niyeti burada artık yukarı patlamaya sebep olacak. Çünkü sıkıştık. Yani artık çok fazla bir yerimiz yurdumuz yok gidecek. Burada en fazla 5 işlem günü oyalanırız. Buradaki mantığı buraya kadar temiz bir şekilde anladığınızı düşünüyorum. Bu regresyon mantığıdır. Bakın şimdi ekranı temizliyorum. Nasılsa referans bütün bilgiler şu anda ekranda. Kanal alt sınırını da koyayım, onu da bilin ve ekranda görün. Kaydetmek isteyenler de kaydetsinler. 5040'tır bizim aşağı yönlü olarak gerçekten artık kritik bir hal aldık diyeceğimiz yer. Neden? Bakın ana kanal öyle kolay bir günde iki günde kırıldım ben gidiyorum koptum aşağı şeklinde bir rol oynamaz. Ana kanal desteği sağlamdır. Yani bu 233 günden beri hesaplanan bir alt sınır çizgi. Öyle bir günlük iki günlük hareketlerle kırılmaz. Burada da gördük o hareketi. Bakın kırılmadı. Şimdi normal trend çizerek, hani manuel olarak düz statik trend kanalları çizerek çalışırsanız bunları göremezsiniz. Bunlar o tip çalışmalarda ortaya çıkmaz. Şimdi size onu göstereceğim. Ekrandaki değerleri referans olarak almanızı özellikle rica ediyorum. Aşağı yönlü ve yukarı yönlü olarak ne düşüneceğinizi bu referans seviyeler veriyor. Buradaki veri seti tamam. Şimdi geçelim. Bakın asıl mesele sabit statik trend çizgisiyle çalışıldığında ne görünüyor? Şimdi birincisi, yani bu düşen tepeleri en iyi çizebilecek çizgi bu. Üst sınırımızı belirleyen. İkinci husus, alttaki sınırı belirleyeceğiz şimdi. Alttaki sınır nereden geliyor? Şu şekilde çizdik. Bu da doğru bir çizgidir. Şimdi gördüğünüz bu daralma bölgesi, bakın sabit çizgilerle çalışıldığında bu bölge, yani endeks Mayıs'ın ortalarına kadar, ta seçime kadar bu üçgen içerisinde de takılabilir. Bunu gösteriyor bu çizim.
Ancak bu çizimle açıklanamayan bazı şeyler var. Mesela endeksin neden bu destek seviyesinden kalktıktan sonra buradan dönme eğilimine girdiği. Bakın bunu açıklayabilen bir trend çizgisi çizemezsiniz. Ama regresyon kanalını yerleştirdiğiniz anda görürsünüz. Neden oradan döndük ki? Ben hafta içerisinde Twitter kursiyer kanalında da sürekli bu mavi regresyon çizgi dirençlerini her gün verdim. Ve bakın her gün oralara pin bırakıp geri döndük. Bu direnç normal trend çizgisi çizdiğinizde bulunmaz ve anlamsız kalır. Yani bu dönüşün neden burada olduğunu izah edemezsiniz. Ama regresyon bunu hesaplar. Ve regresyon çok önemlidir. Her gün bütün kapanış değerlerini alarak yeni bir açı, yeni bir aralık belirler. Yani sürekli kendini günceller. Bu manada da her zaman doğru sonuç verir. Her zaman. Bakın üst kanal sınırları nedir? Dirençlerdir. Görüyorsunuz. Direnç, direnç, burada dirençler. Alt sınırlarda destektir. Görüyorsunuz. Bunlar da çok net. Dolayısıyla içinde bulunduğumuz dönem içerisinde az önce referans alacağınız seviyeleri zaten belirledim. Bunlar regresyon kanallarına göre çıkıyor. Geçelim. EMA'lar. EMA'lar ne yapıyor? Endeks EMA'lara göre ne durumda? Şu mum mükemmel bir mum. Neden? Çünkü endeksin en çok zorlanacağı dirençlerle dolu olan EMA bölgesini o mumla atlattık biz. %3,40'lık yukarı yükseliş ne yaptı? Bu bölgeden bizi sıyırdı ve uzaklaştırdı. Sonrasında 2 gün oradan kaçma meselesidir. Yani bir gevşeme gelse de şu bölgenin içerisine tekrar çabuk düşmeyeyim diye uzaklaşmaya çalışır. Fiyat ya da endeks fark etmez. Bu mekanizmayı anlayın. Neden bunların yapıldığını ancak bu şekliyle anlayabilirsiniz ekrana EMA'ları koyduğumuzda. Peki sonra geri dönmeye başladık. İşte şu uzaklaşmanın bize vermiş olduğu tolerans, aşağı toleransı kullanıyor endeks şu anda. Nerede takılmasını beklersiniz? Çok net görüyorsunuz. Bakın bu bölge komple bir destek haline dönüştü artık. Burası nereden çıkıyor? EMA'larla yoğun olduğumuz yerden çıkıyor işte. Burası destektir. Kaçla kaç arası olduğunu da söyleyelim, fiyatlayalım. 5062 ila 5042 arası burada da destek görünüyor. Şimdi iki tane verimiz var bizim, değil mi? Fiyat geri dönerse aşağı yönlü olarak burası birinci veri nedir? 5040 5062 aralığı bizim desteğimizdir. Buranın altına sarkmalar 5040'ın altına düşüldüğünde yani biz EMA 89'da buluruz kendimizi. Niye? Çünkü daha önceki dinamiklerde bunu yaşamışız bakın.
Demek ki çok abes bir durum değil. Oraya gelecekse eğer 5040 kaybedilirse gelir ve geleceğimiz yerde 4940 seviyesidir. Buralar artık ciddidir. Yani 4940'ın altı boşluk gördüğünüz gibi. Boşluk derken biz gözümüzü nereye dikeriz? Hemen işte burada tabii ki price action bilgisi nedir? 4941 aşağı kırılırsa en yakın dibe bakacaksınız hemen. Nerede en yakın dibimiz? 4682. Nerede bir sonraki? Böyle bu şekilde tek tek dizerek tüm aşağı yönlü referansları, destek seviyelerini çıkarabilirsiniz. Burası bir bant gerçi ama şöyle yerleştirelim. 4500'e kadar bizi tutabilecek destekler mevcut. EMA 144 bunlar içindeki en önemlisidir. EMA 144 yatay desteklerden daha iyi çalışır. 4663. Tabi oraya bir günde gelemeyeceğiz. Şu bölgelere gelir o. 4700 gibi düşünebilirsiniz. Burada da netiz herhalde. Mesele mantığı anlamakta. Buradan sonra ne olur sorusunun cevabı. Yani bir felaket olacaksa biz bunu ne zaman anlarız sorusunu cevaplıyorum şimdi. 4504'ün altında felaketi yaşamaya başlarız. Neden? Çünkü biz son dönemde yılbaşından sonra hiçbir şekilde 4500'lerin altında durmadık. 4480'lerden pin bırakarak geri döndük. Bir günde zaten o doğal afet sebebiyle olan bir rezalet gün var. Normal. 4500'ün altını endeks kabul etmiyor anlamına geliyor bu görünüm. Yukarıdaki durumu da anlattım gayet net. Şimdi 5040 şu 5062 seviyelerinin önemine dikkat çekeceğim. Şunu uzaklaştırayım, şunu da. Ben az önce regresyon kanallarını anlatırken 5040'lı bir seviyeden bahsettim. 5050 dedim. O da burada sanırım. Evet. Bu aynı zamanda bizim ana yükseliş regresyon kanal desteğimiz burası. Yani 5040'ın aşağı kırılması öyle böyle bir iş değil, ciddi bir iş. Bu ciddiyette bir satış hareketi gelecekse sebepleri olmalı. Yani 4940'lara tekrar geri dönüyorsak ortada bir sebep bulunuyor diyeceğiz. Artık o sebep her neyse, dövize kaçış olabilir, altına kaçış olabilir, KKM olabilir, kriptolara geçiş olabilir. Bunların hepsi artık borsanın rakipleri ve ciddi rakipler. Seçim sonrasında belki buna bir de faiz kaleminde bir rakip eklenecek. Yani faizler de bir rakip haline gelebilir. Bunların tamamını seçim senaryoları ve sonrasında oluşacak hareketler modellemesinde konuşacağız. O çok ayrı bir konu ve çok geniş bir konu. İyi anlatmam gerekiyor. O yüzden böyle analiz aralarına sıkışacak bir konu değil. Şimdi Her şey ortada buraya kadar. Hem EMA'lar tarafında hem de regresyon kanalları tarafında veriler tamam. Ekranı temizliyorum. Şimdi dikkat çekeceğimiz şey nedir? EMA'larda yukarı yönlü kesişmeleri görürseniz eğer, yani fiyat diyelim ki döndü, bakın bir dönüş eğilimi var. Peki pazartesi günde geldik buraya kadar. Bizim burada ne var? Destek bandımız var değil mi? Demin çizdim. Şimdi buradan sonrasında bir yukarı yönlü kavislenme olacak mı? Ona bakarız. Onu ne zaman teyit alacağız? En yakın zirveyi geçtikten sonra. Yine aynı yere çıkarsınız. 5200'ün aşılması mantığı. Bu gerçekleşmeli. Peki biz bu yapıya, bakın şimdi ana hatlarıyla yapıyı çiziyorum. Biz bu yapıya aşina mıyız? Bu bir Adam Eve'dir değerli katılımcılar. Adam Eve'i bizim borsa çok sever. Özellikle bu şekilde düşüşlerden sonra toparlanma aşamasındayken dümdüz böyle V tipi toparlanamayacağını gördüğünde bir buraya küçük yol ortasında kavis çizer. Bu işte Adam ve Eve formasyonunun ana yapılma yani mantığıdır. Bu işi bu şekliyle anlatmaya çalışıyorum. Örnek. Çok fazla uzağa gitmedim gördüğünüz gibi. Sonra yukarı, sonra bir burada bakın kavis. Tabii çok sert. Burası biraz ekstrem bir örnek. Yani doğal afet sonrasında oluşan piyasa kapanıp açıldıktan sonraki hareket. Ama yine aynı yapı. Bakın buradan geri dönüyor, gördünüz mü? Buradan sert düşüş, sert çıkış ve sonrasında V tipi olmayacağına göre diyor buraya bir kavis. Sonra yine gideceği yere gidiyor. Eğer bu mantıkla aynı mekanizma çalışırsa bizim bekleyeceğimiz tabii ki 5200 üzerine attığımızda 5200 5500 aralığında bir yerde seçime girme durumu olur. Buralarda seçime gireriz. Yani pardon, biraz da aşağıda. Şu şekilde belirleyebiliriz. Yani şu bölgelere oturur endeks. Mantıklı mı? Oldukça mantıklı. Ha ama tabii ki piyasanın çok iyi karşılayacağı bazı gelişmeler olur. Haberler gelir, şu olur, bu gider. O zaman 5500'ü de yukarı zorlayabiliriz. Bu bir pozitif senaryodur. Bakalım artık hangisini yapacak? Aşağı yönlüyü anlattım zaten. Artık çok iyi biliyorsunuz. Yani bu EMA'larla oluşmuş olan bandın aşağı kırılması hali, bakın kademeli olarak çat diye önce EMA 89'u, sonra bir eski dip bölgeyi, sonrasında EMA 144'ü ve onun da altında artık önceki dipleri gündeme getirir şeklinde tekrar etmek istedim. Şu anda hem pozitif hem de negatif yönde endeksin ne yapabileceğini biliyorsunuz. Bakın birinden birini tahmin etmek zorunda değilsiniz.
Size bu şekilde, yani borsanın bu olduğunu dayatan birçok içerik, birçok sosyal medyada yazılan çizilenler var. Siz aldırış etmeyin. Siz niye tahmin edip de aa tüh tahminim tutmadı deyip ters pozisyonlarda gezeceksiniz ki? Siz modeli bilin. Yukarı gitmenin şartını, aşağı düşmenin şartını bilin. Modelinizi ona göre kurun. Pozisyonlarınızı ona göre yönetin. Ekranda ben size bütün seviyeleri verdim. Tahmin etmeye çalışmayın. Bakın borsa o değil.
29 video ve yaklaşık 15 saatlik bir eğitim programı dahilinde anlatılıyor ve bu anlatımlara ek olarak yine çok fazla talep gösterdiğiniz kullandığım indikatörlere de sahip oluyorsunuz. Kendi ekranınızda indikatörleri kullanma imkanı bulmaktasınız. İlginiz için çok teşekkür ediyorum. Katılmak için sadece herhangi bir analiz videomun altındaki katıl butonuna basabilirsiniz ve bu durumda ekran bu şekilde sizin de karşınıza çıkacak. Bu şekilde baktığınızda EMA'lar, trendler, formasyonlar ve formasyonların kırılımları, örnek çözümlemeler, aynı zamanda değişik varlıkların analiz örnekleri ve indikatörler kısmını görmektesiniz. Yaklaşık olarak dediğim gibi 15 saat bu eğitimi aldıktan sonra aslında analizlerimde kullandığım bilgileri daha detaylı ve kullanabileceğiniz şekle sizi getirecek durumu sağlayabilirsiniz.